Merhaba arkadaşlar. Şu anda gördüğünüz alan dubleksin üstü. Ve biz bunu tam daire yapacağız. Nasıl yapacağız? Bunu kısa bir videoda size anlatmaya çalışacağım. Diyelim ki şurası. Şurası eğimli. Ve biz bunu kaldıracağız. Tam daire şeklinde çevireceğiz. Tavanı yükselteceğiz. Şuralar eğimli şekilde. Ve biz bunu düzleyeceğiz. Dekor spotlarla da ışıklandırmasını yapacağız. Şurası mutfak, Amerikan stili bir mutfak. Buraya şu anda kullanılacak alan gördüğünüz gibi şuraya yazmış işte. 4 metrekare alan var. Şunun arkasında da gizli sığınak var. O sığınağımızda da 8 metrekare var. Biz burayı yıkacağız. Tamamen sığınağı da ortada kaldıracağız. 8 metrekare oradan aldığımız zaman 4 metrekare de burada var. Toplamda 12 metrekare alan kazanmış olacağız ve mutfağımız 12 metrekare alana sahip olacak. Burada bir bölüme duvar bırakacağız. Şu şekil şurada kapısını açacağız. Bu şekil olacak bizim projemiz. Şuraya geçelim. Bu odamız da gördüğünüz gibi eğimli. Bu da kalkacak. Tam tavan düzleyeceğiz. Şu sığınağa da geçiş yapmak için şurada bir kapı açacağız. O sığınakta 9.5 10 metrekare, yaklaşık 10 metrekare bizim alanımız var. 16 metrekarede balkon olarak kullanacağız. O balkonu da odaya katacağız. Parapetin üstüne de komple PVC 75'lik doğrama kullanacağız. Burası da 16 metrekare alan. Büyütmeyeceğiz, aynı kalacak. Şu anda yapacağımız, söyleyebileceğim bu kadar. Bu yapı aşamasında da kısım kısım görsel şeklinde nasıl yapacağımızı da size anlatmaya çalışacağım. Şu anda hoşça kalın. Görüşmek dileğiyle.
Bir yapımızın daha sonuna geldik. Bu yapımızın ilk halini size görsel olarak göstermiştim. Şimdi ise bitmiş hali. Gelin bakalım birlikte ne yapmışız. Şimdi salon bölümümüzde başlayalım. Salonumuzda biz ne yaptık? Şurayı gösterelim. Şurada başlayalım. Biliyorsunuz ki şurası eğimliydi. Çatı konstrüksiyonu kırma çatı olduğu için ortası aşağı doğruydu. Ve biz çatı konstrüksiyonu düzelterek tam daire çevirdik. Işıklandırmasını da dekor spotlarla ışıklandırmasını yaptık. Bu şekilde güzel bir salon elde etmiş olduk. Mutfak bölümümüz biliyorsunuz ki ilk hali Amerika stili bir mutfağa sahipti. Salonun içinde olan bir mutfaktı. Ve biz bunu klasik stile çevirdik. Kapısını projemize göre şuradan verecektik ve işe başlamadan önce bir değişiklik yaptık. Şuradan verdik. İlk önce projemize göre 12 metrekareydi. Şu anda ise 19 metrekare. 7 metrekare ekstradan kazanmış olduk. Gelin bakalım şimdi nasıl olduğunu da size göstereyim. Şu anda burası 19 metrekare. İlk önceki hali 4 metrekare, projemizde 12 metrekareye çıkartmıştık. Sonra değişiklik yaparak 19 metrekare alan kazandırmış olduk. Terastan 4 metrekare aldık. Şu yan tarafta olan çatının altında da 3 metrekare, toplamda 7 metrekare kazanmış olduk. Bizim şu anda mutfağımız 19 metrekare olmuş oldu. Ve böyle bir mutfak elde etmiş olduk. Yan odaya geçelim. Yan odamızda eğimliydi ilk hali. Şu bölüm, şurası, şu kapı tamamen çatının altındaydı. Burayı kaldırdık. Şurada bir odaya giriş vererek bir kapı taktık. Şunu da tamamen burada da bir kapalı teras yaptık. Doğramalarımızı da 75'lik olarak kullandık. Gördüğünüz alan şu.
Evet, artık yapımızın sonuna geldik. Bizim iş sahibimiz Ferhat Bey. Ferhat abi seni böyle alayım.
Merhaba.
Merhaba abi. Ferhat Bey, işini yaptık.
Evet.
İlgi alakasından dolayı çok teşekkür ederim. Bana ve ekibime karşı bayağı bir cömert davrandı. Çok teşekkür ederim.
Her zaman, her zaman, her zaman.
Çok teşekkür ederim. Ben bayağı senden memnun kaldım. Umarım sen de benden memnun kalmışsındır.
Aynen, aynen, aynen. Benim de böyle birkaç şey söylemek istiyorum. Yani biz aile olarak Reşat Bey'i VENYA Yapı olarak YouTube'dan izledik daha önceden. Gerçekten yani işçilik olsun, kalite olsun, malzeme olsun her şey dört dörtlük oldu. Ben çok memnun kaldım. Eğer yaptırmak isteyen arkadaşlar yaptırırlarsa kesinlikle yani göz arkada kalmaz. Yani sonuna kadar güvensinler. Kendisi gerçekten her şeyle çok ilgilendi. İşte ne bileyim parkesiyle, işte boyasının rengiyle, işte ankastre mutfağıyla, ondan sonra ne bileyim işte karton perli, her şeye çok ilgilendi. Yani biz hiçbir şey yapmadık. Yani o devamlı telefon bize arayıp telefon trafiği yapıp işte şöyle yapalım, böyle yapalım gibilerinden söyledi. Yani gerçekten her şey dört dörtlük oldu. Biz kendisinden gerçekten çok memnunuz. İnşallah bundan sonraki yapılara kendisine ben başarılar diliyorum.
Çok teşekkür ederim. Çok sağ olun.
Rica ederim.
Görüşmek üzere. Hoşça kalın.